Birbirlerine bakmışlar ve ihtiyara dönüp şöyle demişler. Hey efendi amca, senden bir ricada bulunsak biz abi kardeş bir abdest alacağız. Bize iyi bak. Eksiğimizi ne olur varsa söyle bize. Olur mu amca? Peki evlat. İlk önce Hasan Efendimiz sıvıyor kolları, dirseklere kadar güzel abdest alıyor. Her şeyini bir tamam yapıyor. Ondan sonra Hüseyin Efendimiz, adam şöyle diyor. Evlatlar, Allah sizden razı olsun. Bana eksiğimi tamamladınız. Siz tamam alıyorsunuz, ben eksik alıyormuşum. Onlar diyebilirdi, ben amca seksen yaşına girmişim, daha abdest almasını bilmiyorsun. İşte o Yüce Peygamber'in torunu. E Yüce Peygamberimizin de o güzelliğine bakın. Davranışına bakın. Cuma saati, yarın cuma. İnşallah nasip olursa minbere çıkmış. Efendime söyleyeyim, vaaz veriyor. Hutbe okuyor. Anlatıyor. O arada ufak Hasan Hüseyin Efendimiz gelmişler içeriye. Çocuk da küçücük. Şöyle minberin altından bakıyorlar. Dede, dede, biz geldik. Dedeciğim falan. Hemen mübarek tebessüm ederek aşağı iniyor. Birini sağ koluna alıyor, birini sol koluna alıyor. Hutbeye çıkıyor, hutbeye devam ediyor. Onlarla beraber hutbeden iniyor. Birini sağına, birini soluna alıp namaz kılıyor. Biz şimdi böyle bir torunumuz gelse çocuklarımız ne yaparız? Ya onları azarlarız, paylarız veyahut da gider kızımıza, oğlumuza ya sen ne biçim yetiştiriyorsun bu çocukları? Bu terbiyesizler geldi, ben sohbet ederken, vaaz verirken şöyle dediler, böyle dediler. Şimdi yani eğer kulluk yapacaksak, eğer Allah'a en güzel biz yakin olmak istiyorsak, o cennet yolunda cennete bizim girmemiz lazım ise, ona şahit olabilmemiz için, o şuura ermemiz için bazı şeyleri bizim en güzel şekilde yapmamız gerekiyor. Başkası yapsın yapmasın bize enterese etmez. Allah dilerse ona da hidayet verir, bizi de geçer. Ama örnek olarak ben o kitap okuran bana hitap ediyor. Bir şey anlatıyorsa bana anlatıyor. Mesela diyor ki haramdan bahsettik.
Haram, uykunun fazlası haram, yemeğin fazlası haram, çok konuşmak haram, işte fazla bilmem ne yapmak haram, fazla şu bu hep haram, her şey fazlası haram diyoruz. Ölçüsü yok. Fakat helala çevirmek için bir panzehir var. O panzehiri elde ettiğimiz zaman haram diye bir şey kalmıyor. Nedir bu? O panzehir bize örnek olmuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Efendimizin yaşantısı ve bu alemde hakkı ilan ispat etmiş İslam büyükleri. Bir Nakşibendi Bahattin Nakşibendi Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretleri, Üftade Hazretleri, Emir Sultan Hazretleri, işte Mevlana Hazretleri, Şems, saymakla bitmez. Bir tanesini baz al, yaşantısına bak, sana işte panzehir bu. Onlar hiç haram yememişler. Hep helal. Onlarda haram hiç olmamış. E ölçüsü ne? E bak kardeşim, onlar nasıl yaptıysa sen de aynısını yap. Peygamber Efendimiz ne demiş? Siz sofraya aç oturun, doymadan kalkın. Hem maddesel anlamda, sıhhat bakımından, hem de manevi anlamda bir rahmet oluyor. Siz yiyiniz, içiniz. Yemeyin demiyor, yiyiniz, içiniz. İsraf etmeyin, israf, israf haram. Yani şimdi ekmeği yiyeceğin kadar keseceksin. Bir ölçü, baştan bir haram işlersin. Kesersin, bir ekmeği parçalarsın. Bir ekmeği götürürsün, karnın şişti, hazımsızlık oldu. Anladım, bu bana fazla. Yarın bunu yarıya indirirsin. Yarıya indirdin, yine fazlaysa biraz daha eksiltirsin. İşte şimdi helala çeviriyorsun. Ölçü kantar. Allah sana akıl vermiş, idrak vermiş, mantık vermiş. E bir de söz var, siz aç oturun, doymadan kalkın. Yani buna benzer ölçülerimiz var bizim. Sevgi ve muhabbet üzerine de ölçülerimiz var bizim. Aleme olan bakış açısında ölçülerimiz var bizim. Kimdir? İslam büyükleridir. Biz yaratılan ne varsa Allah Teala yarattığı için, dilediği gibi onlardan da kendini izah ettiği için, istediği gibi göründüğünü anlatıyoruz biz. Siz de bunu anlıyorsanız Deme neden böyle, yerinde bırak seyreyle öyle. Hiç ellemeyeceksin. Ne yaparsa doğrudur, doğru diyeceksin. Yanlış yok diyeceksin. Ha ben o yanlıştaysam şimdi kendime döneceğim. O yanlışımı düzelteceğim. Bir de maya-i asliye dediğimiz bir şey var. Bizim mayamızda bir şey var. Genimizde bir şey var. Allah bizi bir anne baba, Müslüman bir anne babadan hak etmiş. Şu anda. Yine atalarımız, ceddimiz bu vatan, millet, vatanımızı en güzel şekilde bizlere armağan etmiş, kanlarıyla sulamışlar. Öyle bir güzel vatanda dünyaya gelmişiz. İslam topluluğu içerisinde bir yaşantımız var. Bu bizim için çok büyük bir rahmet. Bu da Allah-u Teala'nın dilemesi, bize rahmeti. Bunun içerisinde bize bir tek bir şey kalıyor. Olduğumuz hale şükretmek, eğer hoşlanmadığımız karşıda bir hareket varsa kendimize dönüp bakıp o hareket bizde de varsa onu terk etmek. Uzun lafın kısası bu. Mesela ben şimdi hepimiz yeni yeni anlıyoruz. Bakın hep her an nişan alırım diyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Eskiden otobüse biniyorduk. İzmir'e yolculuk yapacağız. Veya İstanbul'a. Veya kısa tarife Karacabey'e, Kemalpaşa'ya, İnegöl'e. Biniyoruz, otobüste yerlerimizi alıyorduk. Bundan on beş sene, yirmi sene evvel. Çocuklar var yanımızda, küçük çocuklar, yaşlılar var. Yolculuk başlıyor. Hemen sigarayı çıkarıyoruz. Yakıyoruz bir sigara. Otobüsün içinde. Öteki de bir tane yakıyor. Belki de bir tane yakıyor. Üç dört kişi yakıyor sigarayı. İçerisi oluyor. Ne oluyor? Ya ben şimdi anlıyorum onu. Ne kadar bir ilkel bir yaşantıymış o. O sigara içmeyenler nasıl çekmişler bizim o şeyimizi, kahrımızı yani. O otobüsün içi ya, bırak hani odanın içi, aç camı şu bu, böyle değil. Buna benzer birçok yanlışlar. E şimdi bu idrak ne zaman gelişiyor? Allah-u Teala'nın dilemesiyle gelişti yine. Yasaklar kondu, bilmem neler kondu. Bakıyoruz ki şimdi oh gayet güzel. Otobüslerde sigara yok, bindiğimiz gittiğimiz yerlerde sigara yok. Öyle mi?
İşte şimdi daha berrak anlamamız için bunu, hani terbiyesizden terbiyeyi öğrenmemiz için, bu açığı yakalamamız için bir şey tarif ediliyor. Süleyman Çelebi Hazretleri'nin Mevlid-i Şerif'inde ilk başladığı zaman her nefeste Allah adını kim ana, her işi Allah asan eder o kuluna. Aşk ile Allah dese kişi bir lisan, dökülür bütün günahlar misli hazan. Yani Allah adıyla her iş olur tamam. Demek ki Allah ismini de bir efendime söyleyeyim mürşitten, bir efendim vazifeli bir kişiden ne şekilde o ismi söyleyeceğimiz tarifi alıp ondan sonra keşfin açılmasını hep beraber kendimizde göreceğiz. Aa, bakacaksın hep yanlış olduğunu göreceksin. Kendindeki yanlışı göreceksin. Karşıdaki hatayı göreceksin. Ama sen hatalısın demeyeceksin. Kendine dönüp bakacaksın, o hatayı ben işliyorsam eyvah ben de aynı hatadaymışım deyip kendime çeki düzen vereceğim. Allah hepimize en güzel şekilde hidayet versin. En güzel şekilde o yaşantıyı nasip etsin. Razı olduğu ve bizim de razı olduğumuz. Bakın şimdi bir şey daha var. Allah nasıl razı olur, nasıl anlayacağız? Eğer halk dediğimiz bu topluluk bizden razı ise Allah bizden razı. Eğer bu toplulukta şikayet hakkımızda varsa, bu topluluktan bir kişi bizi yutamıyorsa, hakkımızda olumsuz konuşuyorsa Allah bizden razı değil. Onun için Allah'a en güzel şekilde kulluk yapıp razı olmasını niyaz edeceğiz. Sadakallahu aleyhi.